Selamun aleyküm dostlar. Bugün yine köyde bereketli bir günün içindeyiz. Hava ne çok sıcak ne de soğuk. Tam tarlada çalışmaya uygun. Sabah erkenden kalktım. Kısa bir süre hazırlık yaptım ve traktörle nadas tarlamıza geldim. Bu tarlayı bu sene ekim yapmadan dinlendiriyoruz. Ama dinlendirmek demek boş bırakmak değil, toprağı canlı tutmak, nemini korumak ve gelecek yıl ekime hazır hale getirmek için bakım yapmak şart. İşte bugün bu bakımın en önemli adımlarından birini yapacağız. Tırmık çekmek. Bu işlem basit gibi görünse de hem bugünkü toprak yapısını hem de gelecek sezonun verimini doğrudan etkiliyor. Toprağın yüzeyini havalandırmak, yabancı otları yok etmek ve yağıştan maksimum fayda sağlamak için en etkili yöntemlerden biri. Nadas tarlada tırmık çekmenin en büyük faydalarından biri yüzeyde oluşan sert kabuğu kırarak toprağın nefes almasını sağlamak. Yağmur yağdığında suyun kolayca içeri işlemesine yardımcı oluyor. Ayrıca bu kabuğu kırmamızda yüzeyden buharlaşma azalıyor ve toprakta daha uzun süre kalıyor. Bir diğer önemli faydası yabancı ot kontrolü. Bahar aylarında veya yağış sonrası çıkan küçük otlar tırmık sayesinde kolayca sökülüyor. Bu otlar toprağın suyunu ve besinini tüketerek ekinlere zarar verir. Onları şimdiden yok edersek tohum ekme zamanı geldiğinde temiz ve verimli bir tohum yatağına sahip oluruz. Yıllardır bu yöntemi uyguluyorum. Her seferinde toprağın ne kadar iyi hazırlandığını ekim zamanı net bir şekilde görüyorum. Bugün kullandığımız traktör orta güçte nadas tarlada çalışmak için gayet yeterli. Arkasında kullandığımız tırmık ise geniş ve sağlam yapılı. Tek geçişte güzel bir alanı işliyor. Tırmığın dişleri toprağın yüzeyine tam oturuyor, alt tabakayı bozmadan üst kısmı hafifçe kabartıyor. Bu özellikle kurak dönemlerde çok önemli. Çünkü alt tabakadaki nem korunuyor, aynı zamanda yüzeydeki otlar ve ince kökler parçalanıyor. Tırmık toprağı fazla karıştırmadan sadece üst tabakada çalıştığı için hem yakıt tasarrufu sağlıyor hem de toprağın doğal yapısını bozmuyor.
Bu tip ekipmanla çalışmak hem işin süresini kısaltıyor hem de traktörün zorlanmadan rahatça ilerlemesini sağlıyor. Tarlaya girdiğimizde önce düzgün bir hat çizerek başladım. Tırmık çekerken önemli olan her geçişte bir önceki sırayla hafifçe üst üste binecek şekilde gitmek. Böylece toprağın her noktası eşit şekilde işlenmiş oluyor, boşluk kalmıyor, yüzey düzgünleşiyor. Traktörle yavaş ve sabit bir hızla ilerlemek de önemli. Çok hızlı gidersen tırmık yüzeye tam nüfuz etmez. Çok yavaş gidersen de gereksiz zaman kaybı olur. Ben orta hızda giderek hem işin kalitesini hem de zamanı dengeliyorum. Her geçişte arkamdaki tırmığın toprağı nasıl kabarttığını, otları söktüğünü görmek insana ayrı bir keyif veriyor. Bu çalışma sonunda tarlanın yüzeyi pırıl pırıl olacak. Yıllar içinde gördüm ki nadas tarlada düzenli olarak tırmık çekmek hasatta çok büyük fark yaratıyor. Hem nemin korunması hem de yabancı ot kontrolü açısından çok faydalı. Bu işlem ekim öncesi toprağın hazırlanma süresini de kısaltıyor. Çünkü temiz ve yumuşak bir tohum yatağı elde ediyorsunuz. Ayrıca bu yöntemi özellikle yağışlardan sonra uygulamak çok etkili oluyor. Yağmur toprağı yumuşatıyor, tırmık ise bu yumuşamayı koruyarak toprağı daha geçirgen hale getiriyor. Benim tavsiyem nadas tarlalarınızda tırmık çekmeyi ihmal etmeyin ve mümkünse yıl içinde birkaç kez uygulayın. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte nadas tarlada traktörle tırmık çekme işlemini yaptık. Basit gibi görünen bu yöntem aslında toprağın sağlığı ve gelecek yılın verimi için çok önemli. Hem yabancı otları yok ettik hem de toprağın nefes almasını sağladık.
Sizler de kendi tarlalarınızda bu yöntemi uygulayarak toprağınızın verimini arttırabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Köy hayatından ve tarımdan yeni videolarla yine görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.